Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta eğlenceli bir içerik çekiyoruz. Eğlenceli bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bugün ne yapacağımızı size söyleyeyim. Bugün arkadaşlar kontrolleri tersine çevireceğiz ve ters kontrolleriyle maç yapmaya çalışacağız. Şöyle hemen ayarlara girelim isterseniz vakit kaybetmeden. Şöyle ayarlardan kontrolleri düzenleye geldim. Burada eğitim alanına attı bizi biliyorsunuz. Şöyle kontrolleri düzenleye geldim. Kontrolleri bir tersine çevirdim şu şekilde. Bunların yerini şey yapma yok mu? Saldırı ve hareketi buraya aldım. Şu şekilde kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar bir savaşa gireceğim ve o şekilde bir savaş yapacağım. Şöyle çift kişilik bir savaşa geldim. Dynamike'la değil de Piper'la oynayalım. Piper'la oynaması biraz daha zor olur. Bakalım Piper'la nasıl oynayabiliyoruz ters kontrolde. Hiç böyle bir oyun denemedim. Video spontana, onu söyleyeyim yani. Spontana gelişecek hiç. Bir dakika ne oluyor? Alan vallahi şaşırdım ha abi dur. Dur bir dakika. Heh. Şöyle arkadaşlar bayağı bir zorlanacağım ben. Oğlum dur heh tamam. Vallahi bilerek yapmıyorum abi hiç. Dur bir dakika arkadaşlar. Şimdi bizim adam 5 yük aldı. Arkadaşlar bir dakika dur. Adam geliyor. Oğlum kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Abi lan nereye kaçıyor bu? Lan nereye kaçıyor bu? He tamam. Tam kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç oğlum he. Bilmiyor ki benim kontroller ters. Oğlum bu ne? Abi sol elle oynanmaz bu. Bu ne abi? Kaç oğlum kaç oğlum kaç oğlum kaç oğlum kaç oğlum. Orada lan dur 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 yukarı kaç. Abi oynayamıyorum ki. Oynayamıyorum oynayamıyorum. Farklı bir karakter seçeceğim ya. Arkadaşlar farklı bir karakter alacağım ya. Biraz kupası mupası düşük olsun. Şey alalım ya. Colt alalım. Colt Colt. Colt aldım arkadaşlar. Ne yapayım? Oynayamıyorum. Gerçekten oynayamıyorum ya. Arkadaşlar dur tamam. Bak yavaş yavaş alışalım oğlum, tamam mı? Dur. Şimdi burada sıktığın zaman adamın daha üstüne gitme bir daha. Tamam sen biraz biraz alışıyorum gibi. İlk deneme Piper'la olduğu için orada ilk denememiz. Piper'la biraz böyle bir... Lan ne oluyor? Lan ne oldu? Lan kontroller nereye gitti tarzı olduk böyle falan. Ama şimdi gel bakalım oğlum. Oha lan wasabi gücüne bak. Vuramadım he. Ben vurdum ben vurdum ben vurdum ben vurdum ben vurdum. Oğlum ne oluyor? Lan ne oldu? Niye bir kişi kaldı? Lan niye bir kişi kaldı? Kimse kalmadı. Lan maç çok çabuk bitti. Şu istatistiğe bakın. Hiçbir şey almadık. Bir kere öldük. 7000 hasar verdik ve 7 kupa aldık. Nasıl bir istatistik ama? Yine Colt'la oynayacağım. Colt'u sevdim. Bakalım buradan bize ne çıkacak? Süper Ender. Tamam bunlar bir şey değil. Bir savaş daha yapıyorum Colt'la. Yani uzun sürmesi lazım. Savaşlar bu kadar çabuk biterse olmaz. Bizim işimize gelmez. Arkadaşlar şöyle geldim. Ben biraz biraz alışıyorum. Bu arada Colt'a. Şöyle dur. Alışıyoruz deyip de ölmeyek lan. Şu an bizi bir kişi daha sıkıştırdı şuradan. İnşallah kötü şeyler olmaz. Bize sıkıp sıkıp durma kardeşim. Tamam. Adam da geliyor. Vur oğlum ona. Vur ona. Olmadı. Bayağı bir vurduk ama olmadı. Şu kadar biraz canı kalmıştı. Tam biz onu öldürüyorduk. O bizi öldürdü. Yapacak bir şey yok. Şu an bizim Arkadaşımız, takım arkadaşımız 4 yükte ve bu maç ölmeyeceğiz diye düşünüyorum. Yine bu maçı da birinci bitireceğiz diye düşünüyorum. Güzel. Şöyle geldim. Abi saklanmaya gerek var mı? Bence saklanmaya gerek yok. Şöyle şunlara bir şunları bir atayım şöyle. Gel gel gel. Bana gelecek. Ama bana geldiği an zaten şöyle. Oğlum ben niye öldürmedin? Lan niye öyle bir şey yaptın? Niye kaçtın oğlum? Aa, adam dibine kadar gelmişti ya. Arkadaşlar kontroller ters. Kontroller ters olduğu için çok kötü oluyor. Şimdi kontrolleri düzelteceğim. Ve düz kontrolde de bir maç yapacağım. Şöyle geliyorum. Şöyle. Şu ortaya girelim. Biz şurada bir oynayalım şöyle. La oğlum bunlar var ya. Üçüncü seferdir bize geliyorlar ha. Düşünün ya, o kadar kolsuzluk oldu şu an. Ne oldu? Öldük mü? Yok. Tamam, ikinci olduk. Dur. Direkt öldürdü lan bizim adamı. Kaç abi? Kaçta? Ya yapacak bir şey yok. Ama ikinci olduk. Yine kupa aldık. Arkadaşlar yine 7 kupa aldık. Colt'la toplamda 14 kupa aldık. Şimdi bir sushi açacağız. Şöyle bir açalım hemen. Sushi pastası açalım. Birine wasabi gücü verdi. Bakalım kime verdi. Şöyle açalım. Barley'e verdi. Barley'in wasabi gücünü verdi. Kontrolleri düzeltelim ve Barley ile oynayalım. Şöyle kontrolleri düzenleye geldim. Eski düzenine çekeceğim şimdi kontrolleri. Ve Barley'e de wasabi gücü verdi. Bir bakalım. Onu da bir deneyelim. Şöyle kontrolleri düzenle. Yine eski haline getirelim şu şekilde. Kaydet. Çıkış dedim. Çıktım. Şimdi şöyle Barley'i alıyorum. Barley nerede? Şöyle hemen geldim. Nerede lan bu Barley? Biz Barley ile 1000 kupa yapmamış mıydık? Ha yok, yapmamışız. Aa. La yapmadık mı? Ha, arkadaşlar gözümün önündeki Barley'i görmemişim. Ve şöyle Barley'i aldım. Şöyle girdim bir savaşa. Bakalım bir de Barley ile savaş yapalım. Kontrolleri şu an düzelttim. Ve düz bir kontrol. 3 maç yaptım. 3'ü tersti. Şimdi bu düz. Şimdi düz kontrole şaşırdık. Neyse. Geldik şöyle. Bu arada wasabi gücümüz. Bu ne lan, kendi kendine attı. He tamam. Şöyle geldim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geldim. Şuna bir tane vurduk. Bir tane daha çaktık. Bir tane daha çaktık. Şimdi bu maç. Oğlum adamda wasabi gücü mü var lan, üstümüze üstümüze. Gelir melir, dur. Dur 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 dur. Hop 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 hop. Gördün mü? Ya abi ben hayatımda adam lan 500 metre lan 500 metre 500 metre. 500 metreden üstümüze zıplıyor abi. Gördünüz değil mi? Haritanın diğer yarısından resmen haritanın diğer yarısından üstümüze zıpladı abi. Böyle bir şey var mı la? La bak bak gördünüz mü? Ya haritanın diğer yarısından üstümüze zıpladı ya. Tamam onu bastım. Onu basmasam alamıyorduk ama. Öldük abi. Öldük abi. Abi böyle bir güncelleme yok ya. Vallahi böyle bir güncelleme yok. Oğlum bu ne ya? Adam 500 metreden zıplıyor. Map'in haritanın diğer yarısından zıplıyor resmen ya. Dur dur. Geldim tamam dur.
Şöyle gücümüz de olsun. Yine zaten 500 metre öteden zıplayacak. Çok şey yapma yani. Yani niye böyle bir güncelleme yapmışlar bilmiyorum ama kimse yok orada. Gel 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 gel, kimse yok orada. Zaten haritanın diğer yanına gitsen olur moruk. Adam haritanın öteki tarafından üstümüze zıplıyor zaten. Ben bildiğim için hemen kaçıyorum. Ve böyle bir koruma gücü aldım kendime. Bu güçle kendimizi çok iyi koruyoruz. Bu arada Colt gelirse Colt'a bir tane vuracağım orada. Adam her yeri yıkıyor orada. Şöyle gelmemesi lazım o adamın bize. Bize basar mı bu? Basar mı? Lan dur. Lan ne yaptın oğlum? Seni başkası zannettim. Korktum bir an. Şöyle üçüncüyüz. Kupa alamıyoruz ama dikkat etmemiz lazım. Şu soldakilere basmamız lazım. Soldaki abi adam. Oğlum böyle bir şey yok la. Vallahi böyle bir şey yok ha. Alamadık, kupa alamadık abi. Arkadaşlar kupa alamadık ama kupa da kaybetmedik. Yapacak bir şey yok. Videomuzun da sonuna gelelim isterseniz yavaştan. Edgar'a verilen güç gerçekten çok saçma olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.